Tutaklı olmak ihtiyaç duyduğumuz birlik, beraberlik, uzlaşı ruhu açısından bizi heyecanlandırıyor, umutlandırıyor, güçlendiriyor. Kadim kentimiz Tutak'ın verdiği ilham ile gençlerimize sahip çıkıyor, sportif faaliyetlerde destek veriyoruz. İlçemizin iki önemli futbol takımı bulunmaktadır. Biri Tutakspor, diğeri Tutakspor, Tutak Gençler Birliği Spor Kulübü'dür. Her iki spor kulübüne de eşit mesafede olup birini diğerine tercih etmiyor. Kardeş spor kulüpleri olarak görüyoruz. Amacımız Tutak ve Tutak gençliğidir. Kimseyi ötekileştirmeden bu ruha sahip çıkarak pırıl pırıl gençlerimizin hayallerini gerçekleştirip çok daha iyi bir gelecek şansımızı yakalamış oluruz. Değerli konuklar, çalışmalarımızda ortak akıllı benimsiyor, görüş alışverişi yapmayı sürdürüyor. Birliğimizin, gönül birliğimizin daha çok güzel olacağına inanıyoruz. İçerisinde var olan bir aileyiz. Değerli konuklar, sportif faaliyetlerde gençliğin fiziki ve moral kabiliyetini geliştirmek, karşılıklı sevgi ve saygı iyileştirmek, vermek, sportif etkinliklere yöneltmek ve bunlarla ilgili tarihi, ulus, beşeri münasebetlerin geliştirilmesi ve devam ettirilmesi için yemekli top kiralamak, bunları idare etmek için sözleşmeli profesyonel ve amatör sporcu danışma esirgemeyen Tutak Kaymakamı Sayın Enis Aslantaş'a huzurlarınızda teşekkür etmeyi büyük bir borç biliyorum.
Hale gelmiş, bin dokuz yüz seksen üçte resmiyete dökülmüş bir kulüptür. Faruk İsrafiloğlu'ndan, Mehmet Akalın'dan, Abdullah Aslan'dan, Murat Divarcı'dan ve ismini telaffuz edemediğim birçok abilerimden gelmiş bugüne kadar bizler de onlardan sonra takipçisi olmuş buralara kadar getirmişizdir. Mesela örnek olarak burada şu anda mevcut da Sayın Cengiz Sayan, e, müdürümüz Murat Divarcı Bey, bunlar da bu kulübe hizmet etmişlerdir. bin dokuz yüz doksan altı yılında aktif spor hayatını sona erdiren kulübümüzü iki bin altı yılında tekrar aktif hale getirdik. Sahamız yine aynı zemindeydi ama toprak zemindi.
Kulübümüzün geleceğine dair istişarede bulunacağımız bu toplantıda bugün zaman ayırıp yanımızda olan herkese teşekkürlerimizi sunarız. Çıktığımız bu yolda maddi manevi desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen başta Onursal Başkanımıza, kardeşlerimize sizlerin huzurunda selam eder, teşekkürlerimizi sunarız.
Spor bir memleketin kalbidir, spor bir memleketin beynidir. Gençleri belli bir alanda, güzel bir alanda idame eden güzel bir oyun türüdür. Biz de burada Tutak'ta bütün gençlerimize sporsal alanda elimizden gelen bütün desteği vermek için kaymakamlık olarak hazırız. İnşallah gerekeni yapacağız. Ve bunun bilincine de varmak lazım. Eskiden top oynardık, büyüklerimiz bize hep kızardı. Niye top oynuyorsunuz, niye şöyle yapıyorsunuz ama Bir gencimiz şimdi e, ben Bursa'da kaymakamlık yaparken Harmancık ilçesinde gençler hepsi spora meyilliydi. Bir gün dedim niye böyle? Dediler ki Ozan Tufan da bu genç kardeşlerimizin arkadaşı, Harmancıklı. O da burada top oynuyordu. Şimdi dünyanın dört bir yandan arkadaşa teklif geliyor. O yüzden bütün gençlerimiz de spora merak sarmış. Nasıl ki bir doktora ihtiyacımız varsa, bir öğretmene ihtiyacımız varsa bizim sporculara da ihtiyacımız var. Futbolcusuna, basketbolcusuna, voleybolcusuna, bütün meslek dallarına ihtiyacımız var.
Sayın Fevzi Sayan bir şükran plaketi takdim ediyor.